Anam olmuş 9 aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Adını söyle, adını!
Efendim söyletmedin ki ben doğa geleydim. Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Ortalık birbirine girmiş. Araya girmeseler kan çıkacak. Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der Yunus olacak. Hızır idi Yunus idi, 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 Hızır idi Yunus idi.
Bunun susacağı yok Şaban.
Evet, kaçalım Ramazan.
Evet, kaçalım.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi,
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi,
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Çok şükür kurtulduk Şaban.
Bir daha ne sesini duyarız ne kendini görürüz.
Efendim, nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi, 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 Yunus idi Hızır.